Fotoğraflarınızı yapay zeka ile bu şekilde düzenlemenin ücretsiz bir yöntemini göstereceğim şimdi size. Sitemize girdikten sonra buraya istediğimiz fotoğrafı yüklüyoruz ve hemen alt kısımda bulunan prompt bölümüne de fotoğrafta nasıl bir değişiklik yapmak istiyorsak bunu yazıyoruz. Aynı zamanda bu bölümde bir ışık kaynağı istiyorsanız bu kısımda da ışığın geliş açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Eğer kendiniz bir prompt oluşturmak istemezseniz de altta bulunan hazır promptlardan da bir kombinasyon yapabilirsiniz. En altta bulunan boyutlandırma kısmından da üretmek istediğiniz fotoğrafın boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Instagram hikayeniz için üretecekseniz bin seksene bin dokuz yüz yirmi formatında ayarlayabilirsiniz. Hemen yanındaki seed kısmına da bir numara girerek bundan sonraki fotoğraflarınızın tutarlı olmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak buradaki run butonuna tıklıyoruz ve fotoğrafımızın önce analiz edilmesini, sonra da yeniden üretilmesini bekliyoruz. Yapay zeka saniyeler içinde fotoğrafımızı istediğimiz şekilde üretecek ve istersek bu fotoğrafı da ücretsiz olarak bilgisayarımıza indirebileceğiz. Tüm bunları ücretsiz olarak yapabilmeniz için Hugging Face sitesinde bulunan ICLight modülüne girmeniz gerekiyor. Ya da sitenin linkini anında göndermemizi isterseniz yorumlara yapaylar yazabilirsiniz. Siz de bunun gibi daha fazla içerik için yapayları takip etmeyi unutmayın.